Değerli dünya sakinleri, arkadaşlar hepinize yepyeni bir Wild Rift videosundan selamlar. Hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Biz iyi olacağız ama karşı taraf öyle bir pik attı ki yemin ediyorum saçma. Ne yapacağız bilmiyorum. Vayne solo, Jhin mid çok güzel. Tutmadı Q'muz. Sıkıntı yok. Yani buna ne yapacağız bilmiyorum ya. Hallederiz ama. Sıkıntı ya. Keşke. Neyse. Hallederiz halleder. Hallederiz deyip duruyorum ya. Allah Allah. Hallederiz halleder. <laughs> Teşekkürler arkadaşlar. Sen onu vursana kanka. Farklı oynadı, tahmin ettiğim gibi oynamadı. Arkadaşlar kanalımız büyüyor. Tekrardan söylüyorum. Destek atarsanız çok minnettar olurum. Burayı ittirsin ya. Tamam, base atacağız. Mana bitti. Kesin onu. Ay helal. Çok iyi. Rakip kayıp arkadaşlar. Full roam oynamam lazım. Ama önce burayı ittirmem lazım. Hadi la. Harika ya. Biraz MS var ama sıkıntı yok. 10 numara taşıdık bu fight'ı. Bedavadan blue buff sahibi de olduk. Kanka vursana. Tamam çık. Çık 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 çık. Süpersiniz.
Kemil, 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 Kemil. <laughs> Diyemedim. Biraz zorlanıyor ama ona giderim ben birazdan. Kestin mi kanka? Harikasın, kestin hadi. Hemen base atalım. Atmayacağım. İtem bitirmeye çalışacağım arkadaşlar. Tutuşturum gelirse belki onu keserim ya. Çok minyonların arkasında oynuyor ya. Ah abi ölüşe bak ya. Tutuşturumu beklese miydim acaba? Tüh. Çok kötü oldu ya. Boş yere kill verdik abi. Güzel, onu da kestin kanka. Rünün aktifleşmiştir. Bariyeri var mı? Evet. Çok iyi. Şimdi ölmeyin lütfen. Adamsınız. Hemen burada Jhin'i bir geriye düşürelim. Boşa gitti oraya. Ölmeyin. Abi yerimle oyna. Kötü geldi Morgana ya. Karşısında karşılaşmalarımı sağlıyorum. Güzel. Hemen gördük, takip ettik şeyi. Kanka ölmemeniz lazım. Ah. Tamam. Saldırın buna.
Harikasınız ya. 10 numara takım geldi ya. Birkaç gündür çok kötü geliyorlar arkadaşlar. Geliyorum kanka. Ölme be. Nautilus da geliyor buraya. Biraz zor keseriz ya. Adam 11 level ya. <laughs> Takım çok iyi. Vallahi adamsınız. Kanka Rift gidiyor. Rift. Vurdu, yapacak bir şey yok. Oha. Eve bile gitmedim. Arkadaşın evine geldim. Oradayım şu an. Kumrucu bir arkadaşımız var. O duşta. <laughs> O duştan çıkana kadar hemen dedim bir video çekeyim. Burada bir şey mi var? Geleceksin mi kanka acaba buraya gelmedin. Molada ya çatır çutur mesajlar atıyor yemin ederim. <laughs> Bilmiyor ki burada oyun taşıyoruz. Hadi kırmızı motor hadi.
Bu orman gibi ben de vahşiyim.
Yani şu an buraya gitmem bayağı bir saçma oldu ama olsun.
Ebedi ömrümde birçok hayat yaşadım.
Tek. Tek tek. Ananı satayım. Ha, yapmayacaktım bir dakika. Çok kızdılar ya bana. Kanka oraya girme o kadar. İttirme. Neyse öldü herhalde. Öldürmedin ya. Of lan oğlum, ittirmeseydin alacaktım.
Düşmanlıkla yaşamam.
Blue'yu almam lazım. Oradan hemen baron. Zaten alıyorlar şu an baronu. Wow. Ölmeyin lan. Kanka öldüreceksiniz beni ya. Abi şu oyunun donuşuna bak ya.
Mehmet ne yaptın lan?
Video çekiyorum kardeşim.
Gözünü kapat hele.
Ya saçmalama ya. Arkadaşlar <laughs> adam duştan çıkmış gözünü kapatıyor ya.
Lan bir şey yap.
Nereye geldik? Aha öldüm vallahi senin yüzünden. Arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Şuradan bir blue alabilir miyim? V geliyor. Kanka şuna gel bir saldırsana ya, bana yardım et. Almayacağım, tamam. Yemezsen yeriz kardeş. Hiç sıkıntı değil. Tamam devam etme kanka.
Yardım edin la. Nefesim kesildi. Adamların minyon ne kadar çok çıkıyor ya. Arkadaşlarım, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bence süper video oldu. Bir kanala abonelik atarsanız çok memnun olurum. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.